Herkese selamlar, hoş geldiniz. Bu videoda ViewSonic'in oyunculara özel taşınabilir monitörü VX1755'i detaylı bir şekilde inceliyorum. Taşınabilir oyun monitörleri piyasada çok nadir görülüyor. VX1755 ise düşük gecikmeli 144 Hz'lik paneli sayesinde taşınabilirliği akıcılıkla birleştiriyor. Tabi bunu oyun için yapıyor. Peki detaylarda neler gizli? Şimdi gelin hep birlikte görelim. Arkadaşlar videoyu geçmeden önce destekleriniz benim için önemli. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Şimdi detaylara geçiyorum. ViewSonic vx1755 gün geçtikçe gelişen oyun merkezi taşınabilir monitörler alanında dikkat çeken bir model. Bu segmentteki monitörlerin çoğunda 60 Hz panel bulunurken VX1755 AMD FreeSync teknolojisi tarafından desteklenen 144 Hz'e kadar yenileme hızını destekliyor. Ayrıca diagonal olarak 17,2 inçlik boyutuyla hem taşınabilir hem de büyük bir monitör. Daha önce ViewSonic TD1655 modelini de incelemiştim. Hatta hala aktif olarak kullanıyorum bu monitörü. O da gerçekten kullanışlı bir monitör panel ama hani oyun özelliklerinden yoksun. VX1755 ise seyahat ederken taşınabilir büyük bir ekran arayan herkes için uygun bir model. Tabi buna özellikle oyun severler, oyuncular dahil. IPS ekranı Full HD çözünürlüğe sahip ve bu da onu benzer boyuttaki rakipleriyle aynı klasmana koyuyor. Peki tasarımdan devam edecek olursam, daha önce ViewSonic TD1655 videomu izlediyseniz ya da o cihazı bir yerde gördüyseniz VX1755'in tasarımı size tanıdık gelebilir. VX1755 önü siyah ve arkası gümüş renklerde olan yüksek kaliteli bir plastik malzemeyle geliyor. İnce çerçeveler IPS paneli 3 taraftan çevrelerken ekranın altındaki biraz daha büyük çerçeve merkezi olarak konumlandırılmış ViewSonic logosunu vurguluyor. Buradaki ekran dokunmatik değil bu arada, onu da belirteyim ama TD1655 dokunmatik. Gerçi oyun tabanlı bir monitör tasarlamak istediği için burada dokunmatik ekran olması hani biraz da normal karşılanabilir. TD1655 gibi VX1755'te görüntüleme tercihinize uygun mükemmel açıyı bulmanız için sert menteşeli ve metalden yapılmış sağlam açılır bir standa sahip. Standın üzerindeki oyulmuş üçgen desen ve rengi plastik arka muhafazanın geri kalanıyla eşleşiyor. Bu arada üçgen desen tüm arka kasayı kaplıyor arkadaşlar. Üründe herhangi bir kırılganlık belirtisi de yok. Hani biraz zorladım esner mi ya da zarar görür mü diye ama hani bunda da hiçbir problem yaşatmadı bana. Diğer model de aynı şekildeydi. Bunda da hiçbir sorun yaşamadım. Monitörün alt kenarında ses kalitesi oldukça iyi olan 2 adet 0.8 wattlık hoparlörü göreceksiniz. Orta ses seviyesinde müzik dinlerken veya işte YouTube'da fragmanlar izlerken ses kulağa kötü gelmiyor. Evet, baslardan biraz yoksun ama yine de anı kurtarabilecek kadar güçlüler. Bir de arkadaşlar 0.8 wattlık bir hoparlörden çok da büyük şeyler beklememek lazım. Hareket halindeyken oyun oynamak için VX1755'i bir Nintendo Switch'e veya PlayStation 5'e bağlarsanız ses sizi oldukça tatmin edecektir. Bir de monitör bu cihazları hemen algılıyor ancak dizüstü bilgisayarınızı buna bağlarsanız laptopunuzdaki yerleşik hoparlörün monitördekinden muhtemelen biraz daha üstün olduğunu göreceksiniz.
Monitör taşınabilir dedik ama aslında bağlantı noktasında da size birçok seçenek sunuyor. Şöyle ki ekranın sol tarafında bir adet USB 3.2 tip C ki bu DisplayPort alt modunu destekliyor. Bir adet normal USB tip C, bir adet mini HDMI 2.0 ve 3.5 mm kulaklık jack'ı yer alıyor. Ekranın sağ tarafında güç LED'i ve ekran görüntüsünü yani OSD'yi kontrol etmek için 5 farklı düğme bulacaksınız. TD1655'te OSD için 5 yönlü joystick vardı. Mesela bu noktada iki modelde bir ayrıma gidilmiş. HDMI burada size herhangi bir güç desteği de vermiyor arkadaşlar. Bu nedenle USB-C üzerinden yardımcı güce ihtiyaç duyacaksınız. Bunu unutmayın. Kolayca taşımanız için ViewSonic arka panele manyetik olarak takılan ve tüm ön tarafı korumak için ters çevrilebilen 3 katlı ekran kapağını da size sunuyor. Alt ekran çerçevesinde bulunan mıknatıslar da kapağı yerinde sağlam bir şekilde tutuyor. Tam bir kasa gibi 360 derece koruma sağlamasa da ViewSonic'in VX1755'e bu tarz bir koruma sağladığını görmek gerçekten güzel. Görüntü kalitesine geçmeden önce OSD menüsünden de kısaca bahsedeyim. Şimdi buradaki OSD TD1655 ile gördüklerimize benzer, hatta gördüğüme benzer diyebilirim. Buradaki fark sezgisel 5 yönlü bir joystick kullanmak yerine farklı işlevlere sahip 5 düğmeyle karşı karşıya kalmanız. Neyse ki ViewSonic menülerde gezerken her bir tuşun hangi eylemi gerçekleştirebileceğini gösteren simgeleri her bir düğmenin sonuna yerleştirmiş. Bu sayede menüde daha rahat hareket edebilirsiniz. Burada özel bir oyun modu da dahil olmak üzere yapılandırılacak çok sayıda ayar var. Giriş yeri, sesi, renk ayarlarını yapılandırmak için de seçenekleriniz mevcut. Tabi burada AMD FreeSync'i yapılandırma, Eco modunu etkinleştirme gibi ayarlara da sahipsiniz. Evet, şimdi gelelim asıl görüntü kalitesine. VX1755 Full HD çözünürlüğe sahip 17.2 inç IPS ekranla geliyor. Çoğu taşınabilir monitör gibi yansımaları azaltmak için burada da mat bir yüzey kullanılmış. Ayrıca aşırı açılarda, uç açılarda minimum renk kaymasıyla görüş açılarının oldukça geniş olduğunu söyleyebilirim. ViewSonic VX1755'in maksimum 250 nite kadar parlaklığa ulaşabileceğini iddia ediyor ki testlerime göre bu rakam son derece doğru. Ekran aşırı parlak olmasa da iyi aydınlatılmış bir ofis ortamında, evde ya da bulutlu bir günde dışarıda hani bu ekranı görmek, okumak son derece kolay. VX1755, TD1655 ve diğer rakipleri gibi üretkenlik odaklı bir panel değil. Zaten hani bu oyun için tasarlanmış bir monitör arkadaşlar. Bu nedenle emsallerine kıyasla renk ölçümlerinde biraz geride kalabilir. Tabi bunun profesyonellere özel bir monitör olmadığını tekrardan belirteyim. Tabi daha profesyonel bir şey istiyorsanız ki bu yerinde sabit duracak arkadaşlar. Yani taşınabilir olmayacak. Yine ViewSonic'in Color Pro serisine bakabilirsiniz ki onu da daha önce kısa bir süre önce hatta incelemiştim. Ona da buradan ulaşabilirsiniz. Bunu da geçtiğimize göre VX1755 testlerimde sRGB renk kanalının %65'ini ve DCI-P3'ün de %46'sını kapsayabildi. VX1755'i renk açısından kritik bir iş için kullanmayacaksanız bu değerlerle genel üretkenlik görevlerini yerine getirebilirsiniz. YouTube videolarını ya da Netflix içeriklerini bu ekranda izlediğimde renkler son derece normal görünüyordu. Evet, bazı karanlık sahnelerde soluk siyahlar görebilirsiniz ama fiyatına ve cüssesine göre sunduğu performans yine de iyi. Şimdi bazılarınız bunu mini LED ekranlı MacBook Pro ile yan yana getirdiğinde, yani onunla beraber kullandığında arada fark olduğunu söyleyebilir. Arkadaşlar fark tabii ki de olabilir çünkü iki cihazda farklı panel tipleri kullanıyor. Yani bunu ilk başta bir masaya yatırmak lazım. O yüzden ikisi farklı. Bunu unutmayın. 17.2 inçlik panelin VX1755'in öne çıkan özelliklerinden biri olduğundan bahsetmiştim ama başka bir önemli özelliği daha var ki bu panel 144 Hz'e kadar yenileme hızını destekliyor ve bunu AMD FreeSync Premium teknolojisiyle yapıyor. VX1755'i çalışma alanınızı genişletmek veya oyun oynamak için dizüstü bilgisayarınızla eşleştirerek kullanabilirsiniz. Xbox Series X veya PlayStation 5 konsolunuz varsa bunlarla da monitör gayet iyi bir şekilde çalışabiliyor. Hatta Android bir akıllı telefona da bu monitörü kolayca bağlayabilirsiniz. VX1755'in oyun yeteneklerini maksimuma çıkartmak için RTX 3050 ve RTX 3060 ile testler yaptım. Yani iki ekran kartıyla bunu kullandım. Tabi bunlara ek AMD Radeon ekran kartıyla da testler yaptım. Bunun sonucunda GTA 5 ve Shadow of the Tomb Raider gibi oyunlarda maksimum ayarlarda yüksek FPS'leri görebildim. Monitörü ayrıca PlayStation 5 ile de denedim. Hani monitörü herhangi bir konsola bağlamak son derece kolay arkadaşlar bu arada. Güç adaptörü ve HDMI kablolarını bağladığınızda işlem tamam hale geliyor. Görüntü ve ses otomatik olarak geliyor. Burada piksel yanıt süresi biraz yavaş. Bu da oyunlarda bir miktar gölgelenme veya hareketli nesnelerin arkasında biraz bulanık piksel izlerine neden olabilir. Ancak bu üst düzey oyun dizüstü bilgisayarlarında bile görülen bir durum. Yani burada abartılacak bir şey de yok. O halde sonuca bağlayacak olursam ViewSonic vx1755 taşınabilir monitör alanında iyi seçimlerden biri. Özellikle de oyuncular için. Tabii önce çalışmak sonra oyun oynamak için taşınabilir bir monitör isteyenler için de faydalı olabilir. Excel tablolarını da bu ekranda gayet iyi bir şekilde idare edebilirsiniz. Burada yalnızca 17.2 inçlik büyük IPS panel elde etmekle kalmayıp aynı zamanda AMD FreeSync ve 144 Hz'e kadar yenileme hızlarına da sahip oluyorsunuz. Bununla birlikte Full HD çözünürlük çoğu dizüstü bilgisayar tabanlı GPU için de fazlasıyla uygun. Yüksek yenileme hızları isteyen oyuncuların da sağlam bir yapı kalitesiyle burada istediklerini bulacağını söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, bu videoda elimden geldiğince sizlere ViewSonic'in oyuncu odaklı taşınabilir monitörü VX1755'i anlatmaya çalıştım. Umarım yararlı bir video olmuştur. Değinmediğim veya eksik gördüğünüz konu ya da konular varsa alt tarafta yorumlarda buluşalım. Destekleriniz de benim için önemli. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Sound. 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 It sound right, boy. Sound. Sound. Sound.
It sound.